36'da.
Reklam.
A Haber Radyo. 24 saat haber.
Oluyor. Yaz mevsimi gelirken ara sıra gelen yaz yağmurlarıyla büyük şehirler de dahil olmak üzere kent merkezlerinde seller olabilir. Haziran ve Temmuz ayları bahsedilen enerjinin havadaki en yüksek seviyelere ulaştığı tarihler. Meteorolojik bildirimleri alabilmek ve uyarıya göre davranmak önemli hasarlardan kurtulmamızı sağlayabilir. Yeşil Dakika'nın bu bölümüyle geçmiş bölümleri tekrar dinlemek isterseniz habertürkradyo.com.tr, SoundCloud, Spotify ve Habertürk Radyo YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz.
Yeşil Dakika.